Herkese merhaba. Bu hafta da sizlerle Genç Yetenek'te farklı bir analiz yapacağım. Bu hafta Fenerbahçe'nin listesinde olan ve kadrosuna katmak istediği, altyapı kadrosuna katmak istediği Volkan Mutlu'yu yapacağım. Açıkçası duyduğumda ben de şaşırmıştım. Böyle bir oyuncu var mıymış? Nereden acaba maçlarını bulabiliriz diye ufak kesitlerini bulabildim. Ve bir ufak analiz yapmak istedim açıkçası genç yeteneğe yakışır şekilde. Ve beğendim de, doğru bir oyuncuya gittiklerini düşünüyorum. Hızlı bir şekilde başlayalım. Volkan 2009 doğumlu, 1.75 boyunda, Türk asıllı Finlandiya vatandaşı, sol ayağı güçlü ayağı, Kups'ta oynuyor, ofansif orta saha ve bana göre ideal rolü de maestro diyebilirim. Scout puanım ise şu anki yaşına da tekabül baktığımızda 3.7 diyorum. Hem lig hem de o aslında oynadığı sekanslara baktığımda hemen hemen 3.7 ama gelişime açık bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Dört köşe modellemesine baktığımızda fizikte çeviklik, dayanıklılık ve dengesi ön planda. Teknikte yok yok diyebileceğim ama ön plana çıkan uzun şutları, kısa pasları, uzun pasları, top kontrolü açıkçası göz kamaştırıyor. Beceride oyun yönünü değiştirmesi, ara pas becerisi ve oyun kurmasıyla ön planda. Mental olarak da hem cesaretli hem oyun farkındalığı yüksek bir oyuncu hem de yaratıcılığını söyleyebilirim. Geliştirmesi gereken özellikleri ise takım savunmasında üst seviyeye katkı verecek şekilde gelişim göstermesi gerekiyor. Yani baskı, pres ve ara pas gibi şeylerde orta sahada en azından kendini geliştirmeli. Geriden oyun kurmayı veya geçiş oyununda da biraz daha gelişim göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Hava toplarında da çok etkili olmadığını söyleyebilirim oyuncunun. Genel olarak baktığım zaman Volkan'a açıkçası 3. bölgedeki üretkenliği, çalışkanlığı, oyun farkındalığı ve hem asist hem gol katkısı becerisi göz kamaştıran bir oyuncu. Yani geleceği de açık olan bir oyuncu. Çünkü eğer Fenerbahçe kendi akademisine alırsa bu oyuncuyu, açıkçası Efe Fettahoğlu'nu biraz daha A takıma rahatlıkla hazırlayabilir ve Volkan da onun peşinden gelecek bir oyuncu olarak görüyorum. Çünkü hem sol ayağını iyi kullanabiliyor, yeri geldiğinde sağ ayağını kullanabiliyor, kenarlardan oyunu yönlendirebiliyor, merkezden oyunu yönlendirebiliyor. Bir ikinci forvet gibi ceza sahası içine destek verebiliyor.
Burada işte dediğim gibi futbolunda biraz da eklemesi gereken geriden de oyun kurulumunda hem driblingle hem de paslarıyla 3. bölgeye geçiş oyununu sağlatabilecek oyunu da vermesi. Yani merkezde 3 farklı bölgede de oynayabilme lügatına eklerse etkin bir yıldız oyuncu adayı diyebilirim açıkçası. Tabii kısıtlı sürede, kısıtlı videolarıyla bunu öngörüyorum. Belki bunu da yapıyordur görmediğimiz maçlarında ama biraz da bunu göstermesi, geçiş oyununun haricinde geriden oyun kurulumunda destek vermesi, evet onu kaleye yakınlığından biraz daha geriye uzaklaştıracaktır rakip kaleye karşı ama üretkenliğinden pek bir şey kaybedeceğini düşünmüyorum. Çünkü hem hızlı olduğunu görebiliyorum, topu ayağından çıkartma hızının etkili olduğunu görebiliyorum. Bununla birlikte pozisyon alabileceği, oyun farkındalığı yaratabileceği, yani geriden oyun kursa bile yine 3. bölgede etkin olabilmeyi yine düşüncem var. Açıkçası bunları da lügatına eklerse ilerleyen senelerde daha farklı bir Volkan'da izleyebiliriz. Fenerbahçe'ye gelirse neden olmasın, Fenerbahçe altyapısında izlemek de güzel olacağını düşünüyorum oyuncuyu. Benim Volkan'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Siz araştırdıysanız sizden de yorumlara bekliyorum neler düşündüğünüzü. Bir sonraki analizimde görüşmek dileğiyle.